Nasıl olmuşum?
Ee, çok güzel olmuşsun. Bu arada ben sofrayı hazırladım ama yemekleri koymadım. Tabii ki dışarıya. Çünkü böcek falan sinek var. Ee, mum aldım size. Mumları hazırladım. Çiçek aldım, çiçekleri hazırladım. Heh, bu arada. Yemeklerde asla süt ve süt ürünü kullanmadım. Sakın beni suçlamaya kalkma. Bir de şunun tadına bak.
Ay Ece yok şimdi, makyajım bozulur lütfen. Bırak şimdi. Ee, ya ben müzayedede midem bozulduğu için seni suçladım ya.
Hı hı.
Bugün biraz da onun için. Yani sana güvendiğimi gör diye yemeği sana hazırlattım.
Teşekkür ederim size yemek yapma şerefini bana bahşettiğin için.
Ay tatlım ben öyle mi demek istedim ya?
Hı hı.
Tamam, son bir şey. Sence hangisi?
Ee, bu. Sen eminsin yani Onur'un isteyeceğinden.
Bu kadar romantik bir akşam yemeğinden sonra ne olacağı hiç belli olmaz. Onur da bir erkek sonuçta.
Doğru.
Bu olsun ya bu. Siyah. Onur siyah sever. Ben hemen geliyorum.
Hilal.
Aşkım.
Ne oluyor?
Erken geldin ama sürpriz.
İşlerim erken bitti de sen burada ne yapıyorsun?
Bana hala kızgın değilsin değil mi?
Sana kızgın kalmak ne mümkün.
Hadi gel, harika bir masamız var.
Hmm. Sen bana yemek mi yaptın?
Ay, yok canım, ben ne uğraşacağım. Ece yaptı.
Onur, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin Ece. Zahmet etmişsin. Çok güzel gözüküyor her şey.
Bu gece servisimizi Ece yapacak.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Tabii ki Ececiğim, ne var bunda? Sen yapacaksın tabii ki.
Olur, yaparım tabii ki. Yemekleri de ben hazırladım zaten. Servis etmeyi de seve seve yaparım.
Oturalım mı?
Her şey çok lezzetli gözüküyor Ece. Şimdiden ellerine sağlık.
Senin için az bile. Ne zamandır ilk defa baş başa kalacağımız için çok mutluyum. Ececiğim sen çıkabilirsin artık. Teşekkürler.
Çıkacağım, çıkacağım zaten. Ee, size çok güzel tatlı yaptım. Onu dolaba koyayım. Bir de bu romantik akşam yemeğinde etrafı toparlamakla uğraşmayın. Etrafı biraz toplarım, çıkarım. Afiyet olsun.
Güle güle hayatım, eline sağlık. Onurcuğum, sen haklıydın. Ece gerçekten mükemmel bir şef. Böyle özel günlerimizde onu çağırırız servis etsin diye.
Çağırırız aşkım. Çağırırız. O zaman afiyet olsun. Bu Ece'nin eli gerçekten çok lezzetli ya. Uf.
Aşkım ben aramızın düzelmesine çok sevindim. Bana hiç bu kadar ters davranmamıştın.
Hayatım konunun benim davranışımla bir alakası yok. Yani Civan abi yüzünden bana bir mesafeli davranan sensin. Evine, ailene, hayatını almıyorsun beni, sonra da agresifleşiyorsun.
Haklısın. Civan abim haddini aşıyor bazen gerçekten. Ne güzel Londra'ya gidecekti, kaldı burada.
Bir sorun mu var?
Yok yok yani öyle bir şey yok. Hadi şimdi konuşmayalım bunları.
Hayatım benim gözümün önünde abini ateş ettiler. Yani eğer bir tehlike varsa sevgilin olarak benim bunu bilmeye hakkım var.
Civan abim son derece saygıdeğer, başarılı bir iş adamı. Bizim aileyi biliyorsun, bizim belayla işimiz olmaz. Ayrıca lütfen bu gece bunları konuşmak istemiyorum. Lütfen.
Civan Koral evde, takipteyim şef.
Telefonunu bırakır mısın lütfen? Aşkım. Benimle ilgilen.
Tamam tamam, işle ilgili bir şey yazdılar da cevap verdim, tamam bitti.
Tamam.
Ben bütün gece burada bekleyecek miyim gerçekten?
Ya ben senin evini çok seviyorum biliyor musun?
Güzel değil mi?
Evet çok güzel. Sen tutucu bir adamsın. Evinden vazgeçmek istemezsin. O yüzden evlenince burada yaşayabiliriz diye düşündüm. Ne dersin?
Olur. Yani sen nasıl rahat edeceksen bana uyar.
Ama mobilyaları değiştirmemiz lazım.
Ne var mobilyalarda ya?
Yok, şart. Kesin değiştirmemiz lazım. Ben hallederim.
Senin için nelerden vazgeçiyorum, neleri feda ediyorum farkında mısın?
Ancak tahmin edebiliyorum aşkım.
Ben diyorum ki, yani şöyle bir fikrim var benim mesela.
Hı.
Aşkım, ben diyorum ki sen de artık şu tutuculuğundan biraz vaz mı geçsen?
Hangi tutuculuğum?
Bayağı bir tutucusun. Şu zincirlerini bir kırsan diyorum.
Bakmayacağım artık. Bakmama gerek yok. Olan oldu. Bakmayacağım. Bakmayacağım, bakacağım. Dayanamayacağım, bakacağım.
Aşkım,
Hı.
biz bunu konuştuk seninle.
Ha, ne konuştuk?
Bak, ben evliliğin kutsallığına inanıyorum.
Hı.
Ve ben sana karşı bir hata yapmak istemiyorum.
Yap artık. Yap artık şu hatayı. Onur ne hatası ya? Bak kucağında oturuyorum. Ne yapabilirim artık anlaman için? Hadi gel. Kalk gidiyoruz.
Ne, nereye git?
Gel içeri gideceğiz. Yeter. Yeter artık. Hadi aşkım.
Ece bir şey yap. Ya git ya kal, bir şey yap. Bir şey yap.
A, aşkım bak, e,
Hı.
gel beni dinle. E, şu yemeğimizi bitirelim. E, biraz da zaten içkiliyiz. Yani sanki bu durumdan faydalanıyor gibi olmasın. Biz bunu seninle daha böyle bir farkındalıklı, daha e, bu konu hakkında... Ne?
Yok. Bak, ah! Ah! Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ya Allah kahretsin. İnanamıyorum ya.
E, aşkım, fiskiyeler son zamanlarda bunu çok yapıyor. Bir arıza var. Şimdi benim usta çağırmam lazım. Acil, yoksa burası göle dönecek.
Ya masamız da mahvoldu. Gecemiz de üstüm başım mahvoldu.
Olsun, biz telafisini yaparız. Gel ben seni arabana kadar götüreyim. Hadi.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.